İbo abiciğim merhabalar. Yalnız şöyle söyleyeyim, gerçekten ilk gördüğümde gülme tuttu beni. Niçin? Tamam saçlarını boyatmışsın ama bir de geriye doğru taramışsın. <laughs> Enseden de kestirmişsin, hani 30 yaşlarına dönmek istiyor gibi. E yani tamam boyatma normal de bir de geriye doğru taramışsın delikanlılar gibi. <laughs> Gerçekten beni gülme tuttu abicim. Evet. Hayırlı yayınlar diliyorum. Kulaklarımızın pası silinsin inşallah. Evet. Evet abicim. Bugün gelecek konuklarımıza da saygılarımı sunuyorum. Evet. Gerçekten bugünkü konuklar da güzel. Kaliteli. Evet. Ama abicim gerçekten yani şöyle söyleyeyim, senin kalbinin güzelliği yeter. Gerçekten. Evet. Yani saçın öyle geriye meriye tarımana da gerek yok. Gerçekten yani. Evet. Saygılar abicim. Bugün de kulaklarımızın pası silinecek. Evet. Evet, kapatayım programı, izleyin. Evet.